Twelve seconds later.
Oha, bütün takım burada lan. Allah, ben ne dedim?
Tebrik ederim. Tebrik ederim. Yani iyi bok yediniz. <laughs>
Akıyor bu akşam maşallah.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Selamünaleyküm gençler. Bugün Delta Force'dayız. Evet. iki üç. Şuradan biri geliyor. Çok iyi. altı kill aldık şimdiden, güzel. Devam. Salladım bir daha. Bir daha salladım. Bir de bunu salladım. Nereden vurdu lan o? Aa. Adam yana geçmiş. Kaldırdın mı lan? Oğlum.
Yeter, buramıza geldi ya. Nedir bu be?
Kardeşim bak. Üste kaldır, kalktım geri öldüm ama. Bir dur. Bir daha kaldıracaksın ama kanki. Sis mis at da öyle kaldır be. Eyvallah canını yerim. Diğerlerden bombalar uçuyor. Bir şeyler denemeye çalışıyorum. Bizim adam öldü. Aa. Bitireyim mi bitirmeyeyim mi dedim de. Oğlum ben bugün ölümsüzlüğü buldum herhalde. Ölmüyorum sürekli. Kanka git vur ya.
Sen ne yap biliyor musun? Al kendini git artık. Yeter. Yeter, beni daralttın. Hadi.
Hadi gel git kendin vur amına o zaman. Şşş. Lan adam var lan şurada. Yerden yedik. Bunu da bir yenelim. Bir tane varmış. Bir tane salladım amına. Bir de böyle salladım. Lan oğlum. Kanka geç şunu işi. Kanka bir saniye, şurada kim var? Ben kaça kaç gidiyorum? sekiz.
otuz dört vurdum ama bir daha da vuramam. Çok saçma attım ya. Oğlum. Biri gelip buraya biri bomba atsa var ya, harbi biz öldük ya.
Twelve seconds later.
Oha, bütün takım burada lan. Allah, ben ne dedim?
Tebrik ederim. Tebrik ederim. Yani iyi bok yediniz. <laughs>
Akıyor bu akşam maşallah.
Direkt kafaya. Oha, bütün takım burada lan. Allah, ben ne dedim? Bir adam bomba attı, kaç kill aldı bak. Yazarım ben ekranına onu. Kaç kill aldı adam tek bombaya. Minimum dört beş kill aldı. Minimum. Baba yardır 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 yardır. Verme hiçbir yere. Yardır yardır yardır. Sola doğru geçtim. Sis attı da kim attı acaba sisi? Güzel, aldık onu. Şu sis. Ha, şurada biri var. Kanka bir çık be.
Sen de siktir git amına koyayım.
Vur o zaman ama. Allah Allah, git vur. Ben sevmedim şey. Ben bir yerde duruyorum böyle. Bak oğlum, ben nereye gidersem oraya mı geleceksiniz lan?
O ne lan? Sen nereden çıktın Ziya?
Onlar bilirim amına kodumun adamı.
Kaldırmaya geldim, bir Allah'ın kulu kaldırmaz ama.
Senin kafanı sikeyim.
Kanka onlar kaldıramaz ya. Güzel on kill aldı, güzel. Biz A iki normalde bu, ha bu yeni bir şey mod bu arada. Assault diye. Onu anlatmadım ben size de. Dur oğlum, ben nereye geldim ya?
Aman aman nereye geldik bir anda?
Bir dakika. Assault diye yeni bir mod bu. üç tane bölge var, almaya çalışıyorlar. Sen nasıl ölmedin oğlum?
Ne bileyim yani.
Gerçi ben tutturamadım da. Assault diye bir bölüm. Mod yani. Ee, üç tane bölge var. Diğer haritada da, haritada da var zaten.
Ya işte alabildikleri tek A iki. Yani bas, basan taraf hiçbir zaman kazanamıyor. Ben size onu söyleyeyim. Yani bu oyunu oynayanlar, oynayanlar bilir.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Ben niye yukarı çıktım ya, dur. Gerçi A, A iki gidiyor. Tutturamadım. Bir tek A iki alabiliyorlar. Onu da al, alıyorlar mı? Aldılar mı? Beni kaldıracak olan var mı ya? Biri yaklaşıyor gibi. Ha geldi. Geldi gidiyor. He. Tamam kanka. Öldün sen de olsun. Kafanda patladı senin ben. Dur. Bir daha vurdum. Bir tane de şöyle salladım. Tamam şimdi basabiliriz. Kanka yatsana yere. Benim takım karakter arada bir salağa bağlıyor da. Bir dakika dur. Beynim durdu. Bir saniye. Ha. Ha biri gitti galiba. Aha vallahi gitti. <laughs> Ya orada birileri var zaten belli de. Şimdi bu puana göre gitmediği için A iki döndü. Adam on kill almış ama puan yüksek, o yüzden o daha çok sayılıyor. Böyle bir saçmalık var. Oğlum araba yoktu lan normalde bu oyunda. Yani burada yoktu. Dur. Bir can alalım. Hayatını kurtardım. Şurada biri var. İnemedim ki aşağı, kaldım bir şeyin üstünde. İnseydim iyiydi. Bak güzel başladık ama saçmalamaya başladım iyice ya. Dur. Bir dakika. Chris'e de geçebilirim. Diğer şeydeki. Kanka ölüyorum bu arada. Artık ölmen gerekiyordu yani. Çaldı lan. Öbürünü niye vurmadılar o zaman? Aa. Birini aldım da. Ben öbür şeye geçeceğim ya. Kaldıracan olur mu?
dört metrede biri var da kim nerede oğlum bu? Benim kendi takım arkadaşım var, o kaldırmıyor. Ha, kaldırdı biri. Güzel. Ben bir şey kullanmadım ama olsun. Şu tarafı kontrol edelim. Sisin için nereye ilerleyebilir bu arada? Arkamı bir kontrol edeyim. Hiç vuracağımı sanmıyordum da. Harbi aldık adamını. Adam var. Kanka git vur, vallahi ölürsen hiç umurumda değil. Oluyor mu lan öyle? Ha? Canım çok az. Şuraya bir tane daha salacağım. Bir ilerisini sallayayım. Bir de şöyle sallayayım bir şeyler. Herkes güzel. Sen öldün mü? Tamam. Dur burada. Pardon, o bizim adammış. Gözükmüyor bazen ya. Yedim seni ama. Mal gibi bomba atarsa. Bir an vuramayacağım sandım biliyor musun? Harbi diyorum bak. Yemin ederim bir an vuramayacağım sandım. Kanka bir git de. Bunu da değiştirelim. Oğlum ben nereye gitsem biri geliyor önüme ya. Oha.
Ama oha ya! Oha!
Aa baktım. Bakmayacaktım da baktım. Kanki medik. Şşt, pişt. Lan. Oğlum. Bir medik alabilir miyiz? Önünde lan, önünde lan. Lan ön. Oğlum adam bir buraya bir baksa ama bakmıyor ki. Önünde. Neyse. yirmi kilo aldık, onu ben gördüm yanlışlıkla ya. Ben onu en son bakacaktım da gördüm, artık yapacak bir şey yok. Güzel oyundu ama üç yüz altmış bir kişi öldürmüşüz. üç yüz altmış bir kill mi alındı, öyle bir şey oldu herhalde, bilmiyorum. Aa, best, en iyi squad biziz lan. Arada dokuz kill var. En, şu adam almış, şu arkadaş. Hep silahın şekline bak ama ya, mavi mavi öf. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. See you again.
O ne lan? Sen nereden çıktın Ziya?
Onlar bilirim amına kodum bunları ben.